Cumhurbaşkanı'nın evinde bu sorunun olması çok ciddi bir ayıp.
Bir zamanlar bu binayı koruyorlardı. Şimdi onun önünde eylem yaptılar. İstanbul Üsküdar Belediyesi'nde çalışan 10 güvenlik görevlisi işten çıkarıldı. Görevliler de soluğu belediye önünde aldı.
Gelir adaletsizliği çok fazlaydı taşeronda. Bizim güvenlik memurları 3 milyar alırken, bizden daha az çalışırken 1500 lira çalışıyorduk ve her gece 16 saat çalışıyorduk. Yani 2 günde bir.
Güvenlikçiler tüm bu sorunlara karşı Güvenlik İş Sendikası'na üye oldu. Onlara göre işten çıkarmaların nedeni de bu. Çünkü sendika tam da belediye ile pazarlık masasına oturacağı zaman işten atıldılar.
Yetkiliye gönderildikten sonra olaylar duyuldu. Bundan dolayı direkt sendikadan dolayı zaten işimiz çıkışımız verildi bütün arkadaşlar.
11 sene 3 aydır belediye hizmet ettim. Cumhurbaşkanımıza inandık. Bize bir hak tanıdı, anayasal hak tanıdı. <clears throat> Biz de bunu kullanmak istedik ama işsiz kaldık. Cumhurbaşkanımızın buna müdahale etmesini bekliyoruz artık.
Sendika güvenlikçilerin tekrar işine dönmesi için hukuki mücadeleyi başlattı.
İşten çıkarılan kardeşlerimizle ilgili hukuki süreci de başlatmış bulunmaktayız. Artık Üsküdar Belediyesi işçileri yalnız değil. Bu mücadele hepimizin mücadelesidir arkadaşlar. Bu mücadeleyi birlikte başaracağız.